Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle ne mi öğreneceğiz? Bugün sizlerle Arapça harflerinin şekillerini ve isimlerini öğreneceğiz. Evet, hemen başlayalım o zaman. Bu ekranda gördüğünüz harfin ismi ne olabilir acaba? Evet, doğru bildiniz. Elif harfi. Evet çocuklar, bunun ismi ne olabilir acaba? Aferin size, doğru bildiniz. B harfi. Evet çocuklar, bu harfimizin ismi ne olabilir acaba? Evet, bu da T harfi. Bu harfimizin ismi ne olabilir acaba? S. Ama bunun farklı bir özelliği var diğer harflerden. Bu peltek bir S. Yani F. F diyeceğiz buna. Tamam mı çocuklar? Bu harfimizin ismi ne acaba? Evet, Cim harfi. Peki bu harfimizin ismi ne olabilir acaba? Evet, H harfi. Ama bu harfimizin bir özelliği var. Yumuşak bir H bu. H diye söyleyeceğiz. Bu harfimizin ismi ne olabilir acaba? Efendim? Duyamadım. Evet, doğru söylediniz. H harfi bu da ama bunun da önceki H harfinden değişik bir özelliği var. Bu da gırtlağımızdan çıkaracağımız bir, boğazımızdan çıkaracağımız bir harf. Yani H, H diyeceğiz. Bakın bunlar birbirlerine çok benziyor değil mi? Üç tane kardeş çok benziyor bunlar birbirlerine. Bunları birbirinin karıştırmamanız için şunlara çok dikkat etmeniz lazım. Bakın bunun karnında bir tane noktası var. Karnında noktası olan harfe cim harfi diyoruz. Karnında ve üstünde noktası olmayan, hiçbir nokta bulundurmayan harfimize de H harfi, yorgun H, yani H harfi diyoruz. Şapka gibi üstünde noktası olan harfimize de H harfi. Boğazımızdan çıkartıyoruz bu harfimizden. Bu üç harfimizi birbirine karıştırmayalım lütfen.
Evet, bu harfimizin ismi de dal harfi. Doğru bir bildiniz. Bu harfimizin ismi de zel harfi. Bunlar da birbirlerine çok benziyorlar değil mi? Evet. Bunda da nokta yok. Yani bu dal harfi. Bunda da nokta var ama bu zel harfi. Bakın şapkaya benziyor değil mi bunun noktası? Kafasında. Buna da zel harfi diyoruz. Noktası olmayanı dal, noktası olanı zel harfi diyoruz. Evet, bu harfimiz de Ra harfi. Doğru bildiniz. Evet, bu harfimiz de zel harfi ama bunlar önceki dal ve zelden bir farkları var. Bunların yazılışları bakın. Hiç bu dal ve zel harfine benziyor mu? Hayır. Bu kaydırak gibi yamuk bir ra. Bu kaydırak gibi yamuk bir zel. Bunlar iniyor ve düz gidiyor. İniyor ve düz gidiyorlar. Bu zel, bu dal, bu ra, bu da Z harfimiz. Bakın bunun arasında çok küçük bir fark bile olsa var. Bu zel, Z, bu da zel harfi. Evet çocuklar, bunları karıştırmayalım. Bir daha tekrar edelim. Bu dal harfi, bu zel harfi, bura, bu da zel. Bu zellerin arasında küçük de bir fark olsa var. Bu Z, bu zel. Bakın zel derken L var bunda. Bunda Z diyoruz tek. Keskin Z, keskin olmayan Z bu da. Evet çocuklar. Bu harfleri bilebilir misiniz bakalım? Evet. Bunlar da sin ve şın harfi. Bunlar da birbirine çok benziyor değil mi? Evet. Bakın şekilleri aynı ama bunun üstünde 3 tane noktası var. Bu sin, bu şın harfleridir. Üstünde noktası olan şın, noktası olmayan sin harfidir. Evet, karıştırmayalım çocuklar.
Bu harflere bakalım çocuklar. Doğru bilebilecek misiniz bakalım? Evet. Aferin size, doğru bildiniz. Bu saat, bu dat harfi. Bunlar da birbirine çok benziyor ama bunların da çok küçük bir farkı var. Bakın bunda hiç nokta yok. Sadece bir sat harfi. Sad harfinin üstüne bir tane nokta gelirse dat olur. Evet, doğru bildiniz. Evet, bunlar da birbirine çok benziyor. Ama bunların da çok küçük bir farklı noktaları var. Birbirine çok benzeyen bir sürü harf varmış değil mi? Evet. Bu harfimizin ismi T, bunun ismi Z. Bakın bunda hiç nokta yok. Tek T harfi. Bakın bunda da T harfinin üstünde nokta var. T harfinin üstüne nokta gelirse Z harfi diyelim. Lütfen karıştırmayalım çocuklar. Evet. Bu harflere bakalım çocuklar. Kim doğru bilebilecek bakalım. Evet, aferin size. Bunlar da ayın, gayın. Bunlar da birbirine çok benziyor. Ne de çok birbirine benzeyen kardeş harflerimiz varmış değil mi? Evet. Bakın bu ayın noktası yok. Bu da gayın. Bunun da şapkaya benzeyen bir noktası var. Bunları da buradan ayırt edebiliriz. Evet. Bunlar da çok benziyor birbirine değil mi? Bunlar da F ve Gaf. Sadece bunların da bakın F harfinin bir noktası var. Gaf harfinin iki noktası var. Bir de F harfi karnı biraz daha büyük. Gaf harfinden şöyle uzun bir yol gidiyor. Ondan sonra dönüyor. Gaf harfi şöyle yuvarlak çiziyormuş gibi gidiyor. Bunları da karıştırmayalım lütfen. F ve Gaf harfleri. Evet. Bu harfimizin ismi de Kef harfi. Evet. Doğru bildiniz. Hepinize aferin. Evet, bu harfimizin ismi Lam. Lam harfi. Bunu da sakın karıştırmayalım. Efendim, duyamadım sizi. Evet, doğru söylediniz. Bu da mim harfi. Mim bu harfin ismi de.
Evet, bu harfimizin ismi de Nun. Bu harfimiz de böyle normal Türkçedeki gibi U harfi çiziyormuş gibi, sadece bir nokta farkı var bunda da. Evet. Siz de şaşırdınız değil mi bu harfe? Wow dediniz. Doğru söylediniz. Bu harfin ismi wow. Bu harfimizin ismi vav harfi. Evet. Bu harfimizin ismi H harfi. Doğru bildiniz. Hepinize aferin. Evet. Bu harfimizin ismi de Lam elif. Burada lam harfi ve elif harfi birleşmiş. Lam elif harfi ortaya çıkmış. Sakın karıştırmayın bunu lam ve elif harfleriyle. Bunun ismi lam elif. Evet. Bu da Arapça harflerimizin en son harfi oluyor. Bu da Y harfi. Hepinize teşekkür ederim çocuklar. Bugün beni izlediğiniz için ve beni beğendiğiniz için. Bu videolarımın devamını istiyorsanız lütfen like atın. Hoşça kal. Hepinize görüşürüz demek istiyorum buradan. Bay bay.